Benim en büyük şansım Cerrahpaşa'daki bir böyle Osmanlı'dan kalmış bir şeye, muhitte doğmak, büyümek ve onu çok iyi algılayabilmekti. Benim en büyük şansım buydu. elli bir doğumluyum ama altmış sekiz senesine kadar da çok şey gördüm. Ama benim profesyonel toplama ve merakım bilinçli bir şekilde ilerlemem altmış sekiz kabul edilir. Sünnetimde ilk gelen işte meşhur fotoğraf makinasıyla Cerrahpaşa Camii'nin mezarlığıyla bir macera başladı. Görüyordum yok oluyor şeyler. Dolayısıyla onu herkes de görebilirdi zaten. Bu böyle merakla bir de uzağa gidememek. Resim almışsınız makine ama Aksaray'a falan binemezsiniz çünkü yollamazlar. Biraz da e, tutucu bir aileydi. Dolayısıyla öyle öyle ben mezar taşlarıyla bir merakla e, mezar taşı resmi toplamaya başladım. Sonra bu kitaba dönüştü. Ee, bir miktar işte sahaflara falan giderekten Pertevniyal Lisesi'ne girdiğimde de zaten hemen hemen tabii kitap ve kültür dünyasıyla, hocaların etkisiyle bu işin içine girdik. Fotoğrafı hiç terk etmedim. Ee, bin dokuz yüz altmış dört altmış beşte falan bir miktar daha fazla resim falan topladım. Ailenin içindeki albümleri falan topladım. Derken oradan böyle geldi, yürüdü. E, ne zaman ki altmış sekizde Kemal Elker Bey beni Fazıl Ayanoğlu'yla tanıştırdı, o daha da iyi bir e, teşvik oldu.
Şimdi siz o kadar ilgiliymişsiniz ki zannediyorum hep çift dikiş gitmişsiniz, doğru mu?
E ben e,
Yani Pertevniyal Lisesi'ndekiler hep hocamızı tanırmış.
bana bir Pertevniyal'e utanmıyor musun dedi bunu söylemeye dedi. altı seneyi on üç senede bitirdim ben.
<laughs> Ama peki Fazıl Ayanoğlu, Allah rahmet eylesin, ne diye sizi yanına aldı?
Kemal Elker'e diyor ki ben yaşlandım, aradığımı bulamıyorum, evde yalnız yaşıyordu. Çok aksi bir adamdı rahmetli. Bana bir e, bu mezar taşlarıyla ilgili zaten o çok bu, bu işin duayeni. Bana bir yardımcı adam bul, çocuk bul falan diyor. Genç olsun diyor. O da beni hemen hemen hiç düşünmeden <laughs> Necdet İşli var diyor. Aldı götürdü beni, öyle tanıştık.
Çok güzel. Peki sevgili hocam, şimdi Fazıl Ayanoğlu'nun da aslında sizin dünyanızda çok ciddi bir yeri var. Tabii bizim kültür dünyamızda da tanımamız gereken bir isim. Şimdi kendisi ne işle meşguldü, ne yapıyordu? Sizin de genç yaşınızdan itibaren yanına gelmenizle, tabii sonra onun yerine de siz e, vakıflarda görev aldınız ve güzel bir kadroyla birlikte çok büyük işlere imza attınız.
Evet. Tabii.
Siz ne yapıyordunuz? Nasıl kayda aldınız bu taşları?
Şimdi olay şu, Atatürk biliyorsunuz Türk tarihinin ana hatları diye bir sistem kurmuş ve bu Afet İnan başta olmak üzere Şemsettin Günaltaylar falan, İsmail Hakkı Uzunçarşılar gibi kadroya yeniden bir Türk tarihi yazdırma olayı var. O bilinen bir on beş kişilik kadro zaten Türk Tarih Kurumu'nun yönetici ilk kuruluş kadrosu. Fakat bunun yan bölümleri var, yan konuları var. Bunların başında mesela antropoloji, Şevket Aziz Kansu'nun falan yürüttüğü. Yani bunlar yanında mesela te, tezinat, Türk tarihinin tezinatları, sanat tarihi bölümleri falan var. Bunlardan birisi mesela tezinat bölümünü e, Profesör Süheyl Ünver Bey'e Atatürk görevlendirmiş. Bu yan eksik Yandaki kadrolardan biri Fazıl Ayanoğlu. Fazıl Ayanoğlu ile Atatürk tanışıyor, tanıştırıyorlar. Tanıştıran, aracılık yapan Halil Ethem Bey. Müzeler müdürü olan Halil Ethem Bey.
Şey Osman Hamdi'nin küçük kardeşi.
Osman Hamdi'nin evet küçük kardeşi, o hami olarak çıkıyor. Ben seni diyor Atatürk'e takdim edeyim diyor. Atatürk de çağırıyor Fazıl Bey'i. Aynı böyle Atatürk kendisi anlattı bana bunu Fazıl Bey'in. Çocuğum demiş, ilk görür görür, görür böyle bir hafif şey Balkanlı şivesi. Çocuğum sen ne yaparsın demiş. Sen ne iş yaparsın demiş. Bu da demiş ki efendim ben mezar taşlarının gider resimlerini çekerim. Onları tarih kayıtlarla karşılaştırırım. Oradaki hataları ve eksiklikleri gideririm deyince hemen e, şey demiş. E, orada da arkada katip olarak genç, çok genç yaşta Ulu İdemir Bey var. Hmm. Türk Tarih Kurumu'nun son başkanlarından. Ulu Bey o zaman katip. Derhal demiş kayda geçin demiş. Bu çocuk, Fazıl Bey için söylüyor. Bu çocuk hayatı boyunca bu işle devam edecek. Kimse ona mani olmayacak. bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde Fazıl Bey seksen iki yaşında öldü.
Hı hı.
Vakıflardan emekli şey alan, maaşlı, bordrodan maaş alıp imza atıp bu maaş alan vakıflar memuruydu. seksen iki yaşında vakıflarda çalışan resmi devlet memuru nasıl olur? İşte Atatürk'ün önünde.
Atatürk'ün.
Size şimdi ben enteresan bir şey göstereyim. Ben bunu ilk defa Atatürk'ün de ilk fotoğrafı şeyidir. Yani görülmemiş bir fotoğrafı. Buyurun. Burada
Evet, Necdet İşli arşivinden Atatürk'ün şimdiye kadar hiç görülmemiş bir fotoğrafını ekranlara getireceğiz. Fazıl Ayanoğlu'nun Atatürk'le çektirmiş olduğu ve aslında yaşamı boyunca da hiç ortalığa çıkarmamış bir fotoğrafı. Bunu şimdi sevgili Gündem Ötesi seyircileriyle paylaşıyoruz.
evet.
Buyurunuz. Evet. İnönü'yü görüyoruz değil mi? Evet.
Resmi yalnız üniforma var İnönü'de. An
Evet. Burası neresi sevgili hocam, anlatır mısınız?
Bilmiyorum. Arkasında bir tarih var. Hiç ben ellemedim onu. Arkasına bakın. Bir şey var. O, sene o galiba.
otuz dört.
Onu ben yazmadım. Bu ben Fazıl Bey'in kendisinden vefatından sonra aldığım şey resim.
Kimdir diğer zatlar?
Bilmiyorum. Orada Fazıl Bey var bakın.
Evet, onu gördüm.
Ayakta, ayakta o.
Ayakta.
Evet, evet, evet.
Şu değil mi Fazıl Bey?
O Fazıl Bey.
Tamam. Şu ayaktaki Fazıl Bey.
Evet. Evet.
Burada zaten Atatürk'ü görüyorsunuz. Burada da İnönü'yü görüyorsunuz. Böyle sanki sayfiye yeri gibi mi?
Bu re-
Bilmiyorum ki.
yok resmi bir yer. Bakın çiçekle bir kutlama falan var. Veyahut da bir yarış. Veyahut da evet bayraklar var ve süslü bir yer.
Bayrak var arkada.
İnönü'nün şeyi, İnönü resmi kıyafetli gibi. Askeri kıyafetli.
Evet. Çok hoş.
O otuz altıda olmayabilir, bilemiyorum yani.
Evet, burada şey öyle yazıyor.
Evet.
Bakalım kaç? Yok, otuz dört yazıyor. dokuz yüz otuz dört sanki otuz dördün birinci ayı gibi mi demek istemiş burada?
Vallahi bilmem. O benim benim kaydım falan değil yani.
Böyle şey, masanın üzerinde beyaz örtüler, hatta birinde böyle şekerlik gibi bir şey var.
Resim. Evet. İşte o devamlı Fazıl Bey bundan sonra bu işleri yapacak ve hiç şey yapmayacak diye.
<laughs> Görevine devam edecek diye.
Evet, evet, evet. Ben bunu şeyi bir kere gösterdim de Ulu Bey'e. Ben de oradayım dedi Ulu Bey, arkadayım dedi ama Ulu Bey hangisi genç bilmiyorum hangisi.
Orada mı? Ha. Hakikaten güzel ve enteresan bir fotoğraf.